Adım Mehmet Yılmaz, Rizeliyim, altmış beş yaşındayım. Ben Çavuşbaşı'nda doğdum. Çavuşbaşı Düz Kestane mevkiinde. altı yaşında buraya geldim. İlkokulu burada okudum. Ortaokula gidemedik, okul yoktu burada. Ümraniye'deydi, ulaşım yoktu. Yatılı Kur'an kursuna okudum üç dört sene. Ondan sonra evime geldim. Sonra askere gittim. Annem babam çiftçilikle uğraşırdı, hayvanla uğraşırdı, bahçeyle uğraşırdı. Buraya geliş işaretimiz burada bir yüz dönüm kadar yer aldı. Babam o zaman uygundu fiyatlar demek ki. Çavuşbaşı'ndan bir hasta olduğu zaman e, Hisar'a gitmek çok zor olduğu için şehire çok uzaktık. Yaya gidiliyordu o zaman, yol yoktu, iz yoktu. Sonradan burayı amcamla beraber aldılar. Buradan bir yüz dönüm kadar yer aldılar. Sonra altı yaşlarında buraya geldik. Ümraniye sadece ulaşım yoktu. Mesela Dudullu'da elektrik yoktu. Elektrik bir şey yoktu yani. Su yoktu. Su e, Kayış Dağı'ndan bir, orada bir su vardı. iki üç tane çeşme yaptılar sonra. Okula gidip geliyorduk buradan. Yaya gidiyorduk, yaya geliyorduk. Ayağımızda cizme vardıysa da yırtık pırtıktı. Yani o şekil yani. E, Ümraniye'de sadece çarşının olduğu yerde eski evler vardı. Tahtadan evler. Ekseriyetle onlar Arnavut kökenli vatandaşlar vardı orada. Yani yoksa beri bu çayır önlerinde, İlamur kuyularda ev falan yoktu yani. Şimdi büyük koca bir şehir oldu. Ulaşım beş dakikada, dakikada bir şehir. Metroda bin, istediğin dakikada git. Gel, yani bu metro tam işimize yaradı. Otobüsten bir saate gittiğimiz yolu, minibüsten bir saate gittiğimiz yolu şimdi on on beş dakikaya gidiyoruz. Komşuluk o zaman televizyon yoktu, telefon yoktu, bir şey yoktu. Komşuluk çok güzeldi yani, böyle sevgiyle insanlar birbirine yaklaşırdı. Ama şimdi kendi evinde bile çocuklarından akşam oturup ne bugün ne iş yaptık, ne yaptık, ne ettik kimse kimseye soran yok. Eskiden böyle bir şey yoktu. Başımızdan geçen olayları birbirimize anlatırdık yani. Tanışmam görücü şey oldu böyle, görücü usulü <laughs> oldu. Rize'den evlendim. Babam evlendirdi beni. Para, cepte para yok. Ben kırk bin liraya evlendim. yirmi iki bin lirasını altına verdik. Öyle şatafatlı düğün müğün falan öyle bir şey yapmadık. Öyle geldi on on beş kişi evlendim yani o şekil. Yani böyle şimdiki gibi öyle düğün falan yok yani. Hep borçla evlendim. Sonradan çalıştım, o borçları ödedim yani.
Adam bizi işe aldı. Ee, bize on iki lira yevmiye veriydi, on lira yevmiye veriydi. Sonradan ben başarılı oldum, bana on iki lira verdi. Ee, şimdi tam saat on ikide paydos ediyoruz. Kolonu dolduruyoruz. Kolon yüksek kolon. Alttaki işçi bir el araba daha harcatarsak kolon dolacak. Alttaki işçi tam saat on iki oldu, küreğe attı gitti. Ya etme, yapma oğlum, etme kardeşim, gel şunu dolduralım. Bu bir daha bir saat sonra bu kurur, bu beton tutmaz, bu kolon dolduruyoruz. Bu fabrika kurulacak buraya. Rica ettim, sinirlendim, oradan kürekle biraz harcattım, o da bana attı. <laughs> Öyle bir münakaşa ettik orada yani. Sonra patron çağırdı bizi, niye münakaşa siz dedi, ne münakaşası? Durum dedim böyle böyle. Sonra onu işten kovdu, benim yevmiyeyi on beş liraya çıkardı. bin dokuz yüz seksen darbesi oldu. Hiç haberimiz yoktu. Sabahtan kalktık, sokağa çıkma yasağı duyduk. Radyo vardı, televizyon öyle bir şey, ulaşım yoktu. Sokağa çıkma yasağı koydular. Askeriye yönetime el koydu dedi. bin dokuz yüz seksen senesinde ki ihtilaldi. Evden dışarı çıkmadık. Sadece hayvanların bakımını yaptık, geldik evde oturduk yani. Yani biz gene çıkıyorduk da yani bura şehir değildi. Burada iki tane hane vardı. Bir amcamın evi vardı, bir de bizim evimiz vardı. Bu gördüğüm bölgede. Burada hiç ev yoktu yani. Biz, ilk kez biz geldik buraya. Gençlere bizim tavsiyemizden bizim yap, dediklerimizi yapmıyorlar ki. Diğer gençlere her gün tavsiye ediyorum. Şeker şerbetinden e, oruç tuttuğumuz zamanlar vardı diye anlatıyorum. E, onlar onun Nasrettin Hoca hikayesi zannediyorlar. Çalışmaları, disiplin, disiplinli çalışmaları. Disiplin yoksa orada çalışsan da bir şey yok yani. Bir disiplin olmayan iş yerinde şeyi sağlayamazsın. Asayişi sağlayamazsın sen yani. İsmet Yıldırım'a yani çöpümüzü tertemiz topluyor. Her sabah iki tane işçi kapımızı süpürüyor. Yani bizim süpüreceğimiz yeri onun adamı süpürüyor. Belediye başkanıma bizim anılarımızı canlandırdığı için teşekkür ederim.